Bu da benim kaderimmiş. Ya da ne kadar da kötü kaderim varmış. Ya da onun kaderi ne kadar da güzel yazılmış gibi sözleri hep kullanırız. Kader Kur'an'da var mıdır? Evet vardır. Kadere iman ederiz çünkü. Ama Peygamber Efendimiz kaderi değiştirmenin yolları olduğunu söylemiştir. Şimdi sizlere kaderi değiştiren 3 tane önemli noktayı, 3 tane önemli sırrı paylaşacağım. İlki, en önemlisi nedir? Tabii ki duadır. Ne kadar çok duaları zikrettikçe, özellikle de Esma-i Hüsna'ları zikrettikçe kendimize tecelli ettirdiğimiz için kaderimizde değişiklikler olabilir. Mesela örneğin bir istek ve dilekte bulunurken Latif ismini zikrederiz değil mi? İşte bu Latif ismi bizim dualarımızı gerçekleştirmesini sağlar. Yine aynı şekilde Malikel Mülk Zülcelali vel İkram şeklinde yaptığımızda ne olur? Herkes tarafından sözü dinlenen bir insan olmaya başlarız. Vedud ismini zikrederiz. Sevilmeye en layık olan demektir. Ve bunu zikrettiğimizde sevilmeye en layık olan oluruz. İkincisi aklımızdır. Yaptığımız yanlışları aklımızla düzelterek kaderimize bir yön veririz. Üçüncüsü nedir? Üçüncüsü de tabii ki sadaka vermektir. Ne kadar çok sadaka verirsek o kadar çok hayatımızdan belayı, derdi ve kederi uzaklaştırırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.